Haritada numaralarla gösterilen yerlerin yer şekilleri dikkate alındığında hangisinde çiftlik yerleşmelerine daha az rastlanır deniliyor sevgili arkadaşlar. Çiftlik yerleşmelerine daha az rastlanır. Arkadaşlar çiftlik yerleşmesi köy altı yerleşmesi ya da köyden küçük diye nitelendirilen yerleşme türlerinden bir tanesi. Bu tarz yerleşmeler devamlı yani daimi ve geçici olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yapılan faaliyetin etkinlik türüne göre. Çiftlik, mezra, mahalle ve divan Türkiye'deki sürekli olan köy altı yerleşmeleri. Çiftlik yerleşmeleri özellikle geniş tarım arazilerine sahip alanlara. Geniş tarım arazileri de yeryüzü şekillerinin engebesinin az olduğu alanlardır. Yapılan işte evler ve bunların eklentileridir. Ahır, samanlık, motordamı vesaire gibi. Özellikle tarım arazilerinin geniş olduğu alanlarda görülür. Haritaya baktığımızda 1 numarada Çukurova, 2 numarada Konya, 3 numarada Bursa ve 4 numarada Ergene ki bu alanlar yeryüzü şekilleri açısından oldukça sade alanlardır. Ama 5 numaralı yer Trabzon-Rize arası Doğu Karadeniz yer şekillerinin engebesinin çok fazla olduğu bir sahadır ve buralarda çiftlik yerleşmelerine pek rastlanılmaz. Sorunun da doğru cevabı E olur.